Geçtiğimiz yüzyılı tarihin önemli kırılma anlarına sahne olan müstesna bir dönem olarak tanımlayabiliriz. Dünya savaşları, yıkılan imparatorluklar, değişen sınırlar ve gelişen demokrasi 20. yüzyılın kilometre taşları oldu hiç kuşkusuz. Dünya tıpkı kabuk değiştirir gibi siyasal açıdan devasa bir dönüşüm yaşadı. Yüzyıllara sari alışkanlıklar, sınırlar ve yönetim biçimleri değişirken büyük sancılar da yaşandı. Hemen her coğrafyada yaşanan acılar günümüze sadece tarih kitaplarıyla değil, anne babalardan çocuklarına masallarla, anekdotlarla, anılarla da taşındı. Kimi olaylar mitleştirilip gerçekle bağı koparılırken kimi hadiseler de hak ettiği gerçeklikten payını alamadı. 20. yüzyıl bu anlamda çok önemli bir olaya tanıklık etti ve Birinci Dünya Savaşı sonunda 3 büyük imparatorluk dağıldı. Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Çarlık Rusyası etkileri günümüze kadar gelen zorlu dönüşümlere uğradılar. Kayıtlara göre 65 milyon askerin seferber edildiği bu ilk küresel savaşta 38 milyon sivil ve asker hayatını kaybetti. Dönemin düşük nüfus rakamlarını da hesaba kattığımızda böylesine yüksek bir kayıp savaşa katılan tüm ülkelerde ağır travmalar yarattı kuşkusuz. Birçok cephede kahramanlıklar sergileyen milletimiz milyonlarca insanın hayatına mal olan bu savaştan çok ciddi şekilde etkilendi. Osmanlı milleti bir bütün olarak imparatorluğun son döneminde olağanüstü zorluklarla mücadele etti. İşte Çanakkale'de, Kafkasya'da, Hicaz'da, Filistin'de ve Irak'ta büyük mücadeleler verdik. Osmanlı İmparatorluğu da dahil olmak üzere savaşın bütün cephelerini tarif edilmez bir kargaşaya sürükleyen Birinci Dünya Savaşı esnasında ne yazık ki Anadolu insanını büyük acılara gark eden hadiseler de yaşandı. Aynı dönemde Sarıkamış'ta binlerce askerimiz donarak şehit oldu. Kafkasya cephesinde Osmanlı topraklarına saldıran Rus ordularıyla çarpışan kuvvetlerimizi düşmanla işbirliği yapan Ermeni çeteleri arkadan vurdu. Osmanlı milletine mensup farklı kesimler vatan davası için güç birliği yaparken kimi yerlerde dönemin düşmanlarıyla işbirliği yapan bazı unsurlar ortaya çıktı. Doğu Anadolu'da yaşanan çatışmalar sonucu Türk ve Ermeni on binlerce insan hayatını kaybetti. Bu olaylar üzerine ordunun hareketlerini zorlaştırıcı davranışlarda bulunan, halka saldıran ve düşman ordusuyla işbirliği yapan çetelere yataklık eden Doğu vilayetlerindeki Ermeni kökenli kimi Osmanlı vatandaşları Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisindeki Suriye topraklarına gönderilmek üzere 1915 tehcirine tabi tutuldu.
Savaş koşullarında sivillerin korunması ve vatan savunması amacıyla belirli bölgelerde yaşayan Ermeniler tehcir edildi. Bu emniyet tedbiri uygulanırken bütün şiddetiyle süren savaş şartları altında ne yazık ki istenmeyen olaylar da meydana geldi. Türklerden de Ermenilerden de can kayıpları oldu, acılar yaşandı. Bu yaşananlar günümüze kadar gelen tartışmaların ve hatta iftiraların da temelini oluşturdu. Türkiye Cumhuriyeti olarak Osmanlı İmparatorluğu tarafından 1915 yılında kabul edilen tehcir yasasının uygulanması aşamasında yaşanan acıları tüm kalbimizle derinden hissediyoruz. Ermeni vatandaşlarımızın geçen yüzyılda yaşadığı acılara ortak olmayı vicdani ve ahlaki duruşumuzun bir gereği olarak görüyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifade ettiği gibi hep birlikte Türkiye olmanın da acıda ve sevinçte birlik olmaktan geçtiğine inanıyoruz. Bununla birlikte bugün asırlar boyunca barış içinde beraber yaşamış Türk ve Ermeni halklarının ortak geçmişini çarpıtarak tarihten husumet çıkarmaya tevessül eden bir anlatıyla da bugün karşı karşıyayız ve biz bu anlatıya karşı çıkıyoruz. Zira biz bu toprakların her köşesinde yaşanan acıları önemsiyoruz. Acılar arasında hiyerarşi kurmuyoruz. Bu acıları birbirinden ayırmıyoruz. Geçmişi, dini, etnik kökeni, mezhebi ne olursa olsun insanların bu topraklarda yüzyıllarca kardeşçe yaşadığını çok iyi biliyoruz. Biz de çok iyi biliyoruz. Bütün dünyada bunu çok iyi biliyor. 1915'te ne olduğuna dair tartışmalar 100 yıldan fazla bir zaman sonra hala devam ediyor. Bunun nedeni de 1915 olaylarının tümüyle siyasal ve ideolojik bir konu olarak ele alınmasına yönelik ısrar ve inattır. Birileri hadiseyi siyasal ve ideolojik zemine taşıyarak onu emperyal amaçlar için kullanışlı hale getirmeye çalışıyor. Sürekli değişen aktüel siyasal yaklaşımların 100 yıllık tarihi meselelere sağlıklı bakamayacağı çok açıktır. Siyasallaştığında bu gibi tarihi konuların günlük kısır tartışmalara alet edilmesi kaçınılmazdır. Dolayısıyla bugün farklı parlamentoların tartışmalı tarihsel meselelerde verdikleri kararlar onları demokrat yapmaz, ancak dayatmacı ve zorba yapar. Tarihte yaşanılan acılar da bugünün siyasetçileri için ne yazık ki birer çıkar unsuru haline gelir. Bu da mağdurlara ve yaşadıkları acılara karşı yapılabilecek en büyük saygısızlıktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin her alanda temel gayesi hakikat ve adalete hizmettir. Bu temel perspektif yalnızca bugün yaşanan haksızlıklara karşı çıkmayı değil, tarihte yaşanmış olaylara da adil bir şekilde yaklaşmayı gerektirir. İşte bu yüzden bizim hakikat mücadelemiz hep altını çizdiğimiz üzere pür hakikat içindir. Hakikate ulaşma isteğimiz siyasal bir kazanım için değil, hakikatin ta kendisi içindir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın 1915 olayları için arşivlerin ortaya konması ve bilimsel yaklaşım çağrısı da buna yöneliktir. Bu bir hakikat çağrısıdır. Dolayısıyla burada bizim bu hakikat çağrısında bulunmamız bu konudaki samimiyetimizin de bir göstergesidir. Değerli katılımcılar, kuşkusuz mağdurlara saygı göstermenin en güzel yolu tarihe adil hafıza perspektifinden bakmaktır. Bunun yolu da geçmişte, geçtiğimiz yüzyılda bu topraklarda tam olarak ne yaşandığını şeffaf, dürüst ve muhakkak bilimsel bir biçimde ortaya koymaktır. Bu hedefe yönelik en kapsamlı ve samimi adımlar Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde atılmaktadır. Nitekim 2005 yılından bu yana hayatını kaybeden Ermeniler için taziyeler en üst düzeyde açıklanmaktadır. Geçtiğimiz yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Ermenileri Patriği Sayın Maşalyan'a gönderdiği mektubunda ifade ettiği şu sözleri ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Anadolu'nun bağrından doğmuş birlikteliğimizi görmezden gelerek tarihten husumet çıkarmaya çalışan çevreler hepimizin malumudur. Biz birlik, refah ve huzur dolu bir gelecek isterken, bunun için çabalarken niyeti başka olan çevrelere fırsat verilmemesi en önemli dileğimizdir. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu ifadeleri son derece önemli, vurucu ifadelerdir. Değerli katılımcılar, esasen sözde Ermeni soykırımı iftirası bugün post-truth veya hakikat sonrası olarak bilinen olgunun da öncülüdür. Bu gerçeklerle hiçbir bağı olmayan, sadece siyasi hesaplardan beslenen bir iddiadır. Duygulara hitap eden, irrasyonel ve gayrimeşru bir ithamdır bu. Kullanışlı bir yalan üzerinden ülkemize saldıranların derdinin Osmanlı Ermenileri olmadığını çok iyi biliyoruz. Tarihi mağduriyetler olmadığını çok iyi biliyoruz. Bunu da en iyi bu toprakların yiğit evladı Hrant Dink şöyle izah etmişti. Kim bizim dostumuz? Kim tedavi edecek geçmişte yaşananları? Fransız Senatosu'nun kararı mı? Amerikan Senatosu'nun kararı mı? Bunlar mı bizim dostumuz? Hrant'ın bu sözleri yaşanan acıların emperyalist dürtüler için nasıl kullanışlı bir araç haline geldiğini, getirildiğini çok iyi özetlemektedir. Kendisi bunun farkındaydı, biz de bunun farkındayız. Hangi parlamentonun ne karar verdiği, hangi yabancı devlet başkanının ne cümle kurduğunun nazarımızda, bizim ve hakikatin nazarında bir kıymeti yoktur. Bizim için asıl olan şey geçmişten bugüne bu toprakların evlatlarının kalbinde adil bir şekilde yer alabilmektir. Bu yüzden de hakikatin peşinde koşmaktan bir an olsun yorulmayacağız. Dolayısıyla bu konferansın tarihin yağmalanmasının önüne geçmek, 1915'in meydana geldiği tarihsel arka planı unutturmamak ve sözde Ermeni soykırımı iftirası üzerinden ülkemize diz çöktürme girişimlerine engel olmak adına önemli bir fonksiyon icra